Uf, Benekli. Bir türlü şekil almıyor bunlar. Hı? Yine olmadı. Sevcan!
Efendim Smarta.
Biz bu kinetik kumla oynamayı beceremedik.
Yardım istiyorsunuz. Tamam, yardım edeceğim. Ama burada oynamayalım Smarta. Halının üstü çok pislenir. Masanın üzerine gidelim. Hadi beni takip edin.
Dur Benekli.
Kinetik kuma alışmak için önce basit şekillerle başlayalım.
Bu neymiş? <gasps> Bir tavşan. Bu da bir kelebek. <laughs>
Kelebeği mor yapalım mı?
Evet.
Birazcık kinetik kum aldık. Üstüne bastıralım.
Sevcan yaptın.
Evet, şimdi kelebeğin üstüne süsleyelim. Bu yeşil kinetik kumlar uygun olur. Böyle küçük küçük. Tamam. Şimdi tavşanı yapalım.
Tavşanı turuncu yapalım.
İyice sıkıştırıyoruz kumu.
Bu şekiller çok güzel oldu. Ama biz tatlı yapmak istiyorduk.
Bu kalıpla herhalde yapacaktınız. Tamam, birlikte yapalım. Burada çilek var. O yüzden kırmızı kinetik kum koyacağız. İyice sıkıştırmak için bunu kullanıyorum.
Üstüne de turuncu koyalım. Tamam mı Sevcan? Olmuş mudur? Çevireyim mi?
Hayır, iyice doldurmamız lazım. İyice doldurup bastırmak lazım. Şimdi çevirebiliriz. Cupcake yapalım mı? Tamam, bu kreması olsun. Altına da kekini yapalım.
Keki mavi olsun.
İyice sıkıştıralım. Şimdi çevirebiliriz. İşte hazır. Ters çevirelim. Kremayı üstüne koyalım. İşte böyle oynayacaksınız. Bundan sonrasında siz Benekli ile devam edin. Ben de gideyim yemek yapayım. Görüşürüz.
<laughs> Anladın değil mi Benekli? Böyle yapacağız. <laughs>